Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. 40 yaşındayım, bir yüksek biyoloğum ve iki çocuk annesiyim. Tam 6 yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videoda sizlere kadınlar için gerekli 5 vitaminden bahsedeceğim. Evet, bütün vitaminler hepimiz için çok gerekli ama kadınlar için mutlaka ve mutlaka dikkat etmeleri gereken 5 tane vitamin var. Bunlardan birincisi hepimizin bildiği, zaten hani duyduğumuz A vitamini. A vitamini antioksidan özelliği ile dişleri, yumuşak doku, cilt ve mukozanın gördüğü zararları onarır ve güçlenmesine yardımcı olur. Her yaştan kadının A vitaminine ihtiyacı vardır. A vitamini ayrıca kronik hastalık riskini azaltır, yaşlanma sürecini yavaşlatır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. A vitamini açısından zengin besinler işte havuç, kavun, kabak, kayısı, domates, karpuz, brokoli, süt, yumurta, karaciğer vesaire bunlardır. İkinci vitaminimiz B2 vitamini. B2 vitamini riboflavin olarak da bilinir ve sağlıklı bir metabolizma için çok önemlidir. Enerjiyi artırdığı gibi karıncalanma, uyuşma, anksiyete, stres ve yorgunluğu azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir. B2 vitamini eksikliğinde kadınların hiç hoşuna gitmeyecek belirtiler ortaya çıkabilir. Metabolizma etkilenir ki metabolizmanın etkilenmesi biliyorsunuz kilo kontrolünde sıkıntı yaratıyor. Gözler soluklaşır, dil ve boğaz ağrısı oluşabilir. Bağışıklık sistemi ve sinir fonksiyonları etkilenebilir. Ağız ülserleri, dudak çatlakları, kuru saçlar, kırışıklıklar ve ciltte kaşıntı görülebilir. B2 vitamini açısından zengin besinlere bakacak olursak et, peynir, süt, yoğurt, işte yapraklı sebzeler, maya, yumurta, yine tahıl, kepekli tahıllar, soya fasulyesi, badem, fındık ve mantar gibi. Üçüncü vitaminimiz B6 vitamini, piridoksin olarak da bilinen B6 vitamini sağlıklı bir bağışıklık sistemi için gerekli olan temel bir vitamindir. Bu özel vitamin aynı zamanda depresyon, kalp hastalığı ve hafıza kaybının riskinin azalmasına yardımcı olur. Ve vücudun hormon ve beyin kimyasalları üretmesini destekler. Aynı zamanda kan şekerini de düzenler. Hamile kadınların sabah bulantılarından kurtulması için de genellikle B6 vitamini önerilir. Vücutta B6 vitamini eksikliği anemiye de neden olabilir. B6 vitamini açısından zengin besinlere bakacak olursak yine tahıllar, avokado, muz, et, fasulye, balık, yulaf ezmesi, fındık, tohumlar ve kuru meyvelerdir. B7 vitamini, dördüncü vitaminimiz biyotin olarak da bilinen B7 vitamini yağ asitlerinin işlenmesi, hücre büyümesi ve sentezi için gereklidir. Bu vitamin ter bezlerini, saç ve cildi sağlıklı tutar. Saçın uzamasını, tırnaklarında kırılmasını önler. Ayrıca B7 vitamini kemik büyümesi ve kemik iliği için gereklidir. Kolesterol seviyesini normal seviyede tutar. B7 vitamini eksikliği nadir olarak görülür. Ancak görülmesi halinde saçlar dökülür, kalp atışı anormalleşir, uyuşukluk, anemi ve hafif depresyon görülebilir. B7 vitamini açısından zengin besinler balık, tatlı patates, badem, havuç, muz, kavun, sarı meyveler, yeşil yapraklı sebzeler, mercimek, kahverengi pirinç, yumurta sarısı, yulaf ezmesi, süt, peynir, yoğurt ve fındıktır. Son vitaminimiz, 5. vitaminimiz B9 vitamini. Kalp sağlığı, yüksek tansiyon, Alzheimer, depresyon, kanser ve hafıza kaybını önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda ki bunu hepimiz biliyoruz bu ismiyle folik asit olarak bilinen B9 vitamini her kadın için çok önemlidir. Beyin sağlığı ve hücresel işleyişi geliştirir ve doğurganlığı artırır. Gebelik sırasında bebeğin gelişimini sağlar. B9 vitamini açısından zengin besinlerde koyu yeşil yapraklı sebzeler, portakal suyu, kuşkonmaz, kavun, çilek, işte güçlendirilmiş tahıllar, baklagiller, fasulye, maya ve yumurtadır. Tabii ki yediklerimiz artık eskisi gibi değil. Dolayısıyla Herbalife'ın Formül 2 kadınlar için olan vitamininde bu vitaminler günlük almamız gereken dozuyla günlük kullanımda hepsi çok güzel bir şekilde formüle edilmiştir. Onun için bu vitaminleri yeterli ve gerekli bir şekilde aldığınızdan emin olmak için Formül 2 kadın vitamini kullanabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.